Bir zamanlar büyük dağların eteklerinde kurulmuş, etrafı yemyeşil ormanlarla çevrili küçük bir kasaba vardı. Kasaba sakinleri sessiz, huzurlu bir yaşam sürüyordu. Ancak bu kasabanın dışında, ormanın derinliklerinde, kimsenin gitmeye cesaret edemediği bir yerde eski bir kulübe bulunuyordu. Bu kulübede yaşlı bir kadın tek başına yaşardı. O kadar uzun zamandır yalnızdı ki, kasabadaki çocuklar onun varlığını unutmuştu. Ancak yetişkinler yaşlı kadının varlığını hep hatırlıyor ve kulübede neler olup bittiğini merak ediyorlardı. Kadının adı Elara'ydı. Gençliğinde kasabaya yerleşmişti. Ancak yıllar içinde bir şekilde toplumdan uzaklaşmış, ormanın derinliklerine çekilmişti. Kimse onun neden kasabadan ayrıldığını bilmiyordu. Bazıları onun bir zamanlar çok güçlü bir şifacı olduğunu ve kasabalılara yardım ettiğini söylüyordu. Ancak ne olmuşsa Elara bir gün aniden ortadan kaybolmuş ve kulübesinde yalnız yaşamaya başlamıştı. Ormandan dönen avcılar, kadının bazen ay ışığında ormanda yürüdüğünü söylerdi ama kimse onunla konuşmaya cesaret edememişti. Bir gün kasabaya Emma adında kimsesiz bir kız geldi. Emma'nın hayatı acılarla doluydu. Küçük yaşta ailesini kaybetmiş, akrabaları ya da tanıdıkları olmayan bu kız yalnız başına yollara düşmüştü. Kasabalar arasında gezmiş, bazen karın tokluğuna çalışmış, bazen de geceleri sokaklarda uyumuştu. Sonunda bu küçük kasabaya geldiğinde gözlerinde umut kırıntıları kalmamıştı. Üzerindeki elbiseler eski ve yırtıktı. Ayakkabıları ise çoktan parçalanmıştı. Küçük elleri soğuktan çatlamış, açlık ve yorgunluk Emma'nın tüm enerjisini tüketmişti. Emma, kasabada biraz olsun yardım bulabilmeyi umuyordu. Ancak kasaba halkı ona dikkatle bakıyor ama kimse ona yardım etmeye yanaşmıyordu. Kasabanın meydanında bir süre oturduktan sonra kimsenin ona yaklaşmadığını fark eden Emma, çaresizlik içinde ormana doğru yürümeye başladı. Ormanın serinliği, kasabanın soğuk ve ilgisiz havasından bile daha can sıkıcıydı. Yalnızlığın karanlık yüzü, Emma'nın küçücük bedenini daha da ağırlaştırıyordu. Ormanda uzun bir süre yürüdükten sonra Emma, yaşlı bir kadının kulübesini gördü. Kulübe, büyük ağaçların gölgesinde kaybolmuş gibiydi ve dışarıdan bakıldığında neredeyse bir masal dünyasından fırlamış gibi duruyordu. Emma'nın midesi açlıktan guruldayarak ayaklarını sürüklerken bu tuhaf kulübenin önüne geldi. Kapı hafifçe aralıktı ve içeriden bir odun sobasının ılık sesi duyuluyordu.
Emma ürkek bir şekilde kapıyı çaldı. Birkaç saniye sonra yaşlı kadın kapıda belirdi. Elara, Emma'yı gördüğünde şaşırmıştı. Gözlerinin derinliğinde yılların yorgunluğu vardı ama yine de nazikçe gülümsedi. "Ah tatlı çocuk, neyin var? Gel bakalım, içeri gel," dedi yumuşak bir sesle. Emma önce şaşkınlıkla kadına baktı. Ardından daveti kabul ederek içeri adım attı. İçeride onu sıcak bir oda karşıladı. Odanın köşesinde küçük bir masa, birkaç sandalye ve üzerinde kaynayan çorba tenceresi vardı. Emma'nın açlıktan titreyen elleri bu sıcak ortamda biraz olsun rahatlamıştı. Yaşlı kadın Emma'yı masanın başına oturttu ve ona sıcak bir kase çorba getirdi. Emma koca kasedeki çorbayı büyük bir iştahla içerken Elara sessizce onu izledi. Kızın gözlerindeki hüzün onun yalnızlığını ve çaresizliğini anlatıyordu. Emma bir süre konuşmadı. Sadece yemeğini yemeye devam etti. Çorba bittiğinde Elara ona tatlı bir ekmek dilimi verdi ve sonra sessizliği bozdu. "Adın nedir tatlım?" diye sordu Elara. Emma başını eğerek fısıldadı. "Adım Emma. Ailem yok. Kimsem yok." Bu sözler Elara'nın kalbine bir hançer gibi saplandı. Yıllardır kimseyle böylesine bir sohbet etmemişti. Ancak Emma'nın sözlerinde kendi gençliğinin yankılarını hissetti. Elara da bir zamanlar yalnızdı. Gençliğinde sevdiği her şeyi kaybetmiş, acılarıyla başa çıkmak için kasabadan ormanın derinliklerine kaçmıştı. Günler geçti. Emma yaşlı kadının yanında kalmaya başladı. Elara ona sadece sıcak bir yuva sunmakla kalmadı. Aynı zamanda hayatla başa çıkmayı öğretti. Ona ormandaki bitkileri, hangi çiçeklerin iyileştirici güce sahip olduğunu ve hangi ağaçların meyvelerinin yenilebilir olduğunu anlattı. Emma, Elara'nın bilge sözleriyle büyülenmişti. Yaşlı kadının anlattığı her şey, bir zamanlar uzak bir geçmişin hikayesi gibi geliyordu. Emma ve Elara'nın dostluğu derinleşirken, kasaba halkı bu durumu fark etmeye başladı. Kasabada dedikodular yayıldı. Kimse Emma'yı ormanda yaşayan yaşlı kadının yanında görmeye alışkın değildi. Bazıları Elara'nın bir cadı olduğunu, Emma'yı büyüleyip yanında tuttuğunu söylüyordu. Diğerleri ise yaşlı kadının Emma'ya yardım ettiğini düşündüklerini dile getiriyorlardı. Fakat yine de içlerindeki şüpheyi tam anlamıyla bastıramıyorlardı.
Bir gün kasabanın önde gelenleri yaşlı kadının evine gitmeye karar verdiler. Ellerinde meşalelerle ormanın içine doğru yürüyerek Elara'nın kulübesine geldiler. Kapıyı sertçe çaldılar. İçeriden bir süre ses gelmedi. Ardından kapı yavaşça açıldı ve Elara kapının önünde durdu. Kasabalılar ona öfkeyle bakarken Elara sakin bir şekilde onlara bakıyordu. "Bu küçük kızı büyüledin. Onu yanına alıp ne yapıyorsun?" diye bağırdı kasabalılardan biri. Elara derin bir nefes aldı ve yumuşak bir sesle konuşmaya başladı. Bu kız yardıma muhtaçtı. Ona sadece yardım ettim. Onun için burada bir yuva var. Sevgi var. Tam o sırada Emma kapıda belirdi. Gözleri kasabalılara dönük, sesi kararlıydı. Elara bana hiçbir zarar vermedi. Aksine bana sevgi dolu bir yuva sundu. Siz beni görmezden gelirken o bana yardım eli uzattı. Kasabalılar Emma'nın cesur sözleri karşısında şaşkınlıkla geri çekildiler. Elara'nın cadı olmadığını, sadece yalnız bir kadının şefkatli kalbiyle bir kız çocuğuna sahip çıktığını anladılar. O günden sonra kasabalılar Elara'yı ve Emma'yı rahat bıraktı. Yıllar geçti. Emma büyüdü. Elara'nın bilgeliğinden çok şey öğrendi. Elara ise artık yalnız değildi. Hayatı boyunca aradığı aileyi Emma'da bulmuştu. İkisi de birbirlerinin eksik parçalarını tamamlamış, sevgiyle dolu bir hayat kurmuşlardı.